Şimdi yeni bir PowerPoint dosyası açıp Office butonu altındaki PowerPoint seçeneklerini inceleyelim. Seçeneklerimizde Popüler, Yazım denetleme, Kaydet, Gelişmiş, Özelleştir, Eklentiler, Güven Merkezi ve Kaynaklar grupları bulunmaktadır. Popülerden başlayacağız. Popüler, PowerPoint'in değiştirilebilecek veya kullanılan en yaygın özelliklerinin düzenlendiği kısımdır. Burada PowerPoint'te çalışmak için önde gelen seçenekler ve Microsoft Office kopyanızı kişiselleştirin isimli gruplar bulunmaktadır. Şimdi ilk gruptan başlayalım. Seçime göre mini araç çubuğunu göster seçeneğimiz var. Bir sunum üzerindeki metni seçtikten sonra şu anda varsayılan olarak bir araç çubuğu karşımıza çıkıyor. Örneğin bir metin yazalım ve bunu seçelim. Seçer seçmez beklediğimiz zaman görüldüğü gibi mini araç çubukları karşımıza çıkıyor. Bu Microsoft Office iki bin yedinin en büyük özelliklerinden biriydi. İstersek bunu PowerPoint seçenekleri Popüler bölümünden kapatabiliyoruz. Kapat dedik. Şimdi tekrar seçelim. Ve yazının üzerine geldiğimiz zaman artık mini araç çubuğu etkinleştirilmiyor. Yalnız yazıların çabuk ve kolay düzenlenmesi için bunun bence kullanılmasında fayda var. Çünkü her zaman buradaki bulunan seçenekler, geri alalım. Seçiyorum. Burada bulunan seçenekler giriş sekmesi yazı tipi grubunda da bulunmakta. Ancak biz her zaman o giriş sekmesi yazı tipi grubunda bulunamayabiliriz veya her, her zaman giriş sekmesinde çalışamayabilir olabiliriz yani. Örneğin sık çalıştığımız görünüm sekmesinde çalışıp yine üzerine gelerek, metnin üzerine gelerek mini araç çubuğunu bu şekilde daha rahat kullanabiliyoruz. Yine giriş sekmesinden devam edelim. PowerPoint seçenekleri dedik. Evet, mini araç çubuğundan bahsettik. İstersek bunun gizlenip gösterilebileceğinden bahsettik. Canlı ön izlemeyi etkinleştir. Canlı ön izleme de yine Microsoft Office iki bin yedinin genel yeniliklerinden biridir. Eski Office sürümlerinde bir özelliği denemek için, yani özelliğin etkisini göre, görüntüleyebilmek için onu deneyip çalıştırarak görüntüleyebiliyorduk.
Atıyorum bir stili, stilin yazı üzerindeki etkisini görmek için o stili mutlaka deneyip görmemiz gerekiyordu. Ama Office iki bin yedinin en önemli özelliği olan canlı ön izleme seçeneğiyle bu etkilerin, örneğin yazı etkileri, yazı stilleri, grafik stilleri, bu stillerin grafiklerde veya yazılarda veya smart art'larda veya şekillerdeki etkisini görmek için sadece o stilin üzerine gelmek yeterli oluyordu. Şimdi etkin olarak kalsın ve şimdi yazımıza stil verelim. Giriş sekmesi paragraf grubuna geliyorum ve Smart Art'tan bulunan grafik galerisinden herhangi bir seçeneğin stilin üzerine geliyorum. Ve stili uygulamadan, yani üzerini tıklamadan metin üzerindeki etkisini rahatlıkla görebiliyorum. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu özellik bize Microsoft Office'in sunduğu en büyük özelliklerden, en kolay yöntemlerden birisidir. Ancak bunu tıkladıktan sonra metnimizin nasıl göründüğünü, nasıl özelliklerin yansıtıldığını görebiliyoruz. Şimdi geri al diyelim ve Office butonu altından PowerPoint seçeneklerinden canlı ön izlemeyi etkinleştirip kaldıralım. Ve Smart Art'ın yine üzerine gelelim. Görüldüğü gibi canlı ön izlemeyi görüntüleyemiyoruz. Yani bir stilin yazı üstündeki veya şekil üstündeki, bu sadece basit bir örnek. Bunlar ekle sekmesinden eklenen resimler, küçük resimler, fotoğraf albümündeki resimler, şekiller, Smart Art, grafik, Word Art, metin kutusu gibi birçok galeri kullanan eklentilerde yapılabiliyor. Eğer biz canlı ön, ön izlemeyi kullanmazsak bu ön izlemenin, bu stilin yazı veya diğer şekillerdeki görünümünü görebilmek için onu uygulamamız şart oluyor. Evet, çok sık kullanacağımız için ben bu ön izlemeyi etkinleştiriyorum tekrar. Şeritte, yani Ribbon'da geliştirici sekmesini göster seçeneği. Geliştirici sekmesinde az önce gördük. Kod, denetimler ve değiştir grupları bulunmakta. Yani diğer Office programlarında bulunduğu gibi makrolar ve Visual Basic kodları ve denetimleri yine PowerPoint üzerinden ekleyip düzenleyebiliyoruz. Ve bunlar geliştirici sekmesi kısmında bulunmaktadır.
Devam edelim. Her zaman ClearType kullan seçeneği. Bu seçenek PowerPoint üzerine oluşturduğumuz yazıların ve grafiklerin daha detaylı, daha canlı görünüp görünmemesi için bir eklentiydi. İstersek bunların kullanılıp kullanılmamasını buradan düzenleyebiliyoruz ama bunun etkin olması için Microsoft PowerPoint iki bin yedinin kapatılıp açılması gerekiyor. Buradan da bahsedildiği gibi. Tamam dedik. Renk düzeni şu an varsayılan olarak mavidir. İstersek renk düzenlerini gümüş veya siyah olarak seçebiliyoruz. Şimdi siyah seçelim ve tamam diyelim. Görüldüğü gibi PowerPoint iki bin yedinin teması tamamen siyah beyaz olacak şekilde düzenlendi. Tekrar eski haline getirelim. Bir de gümüş seçeneğimiz var. Bu seçenek sadece görünüm amaçlı ve sadece kullanıcıya bırakılmış bir seçenektir. Yine maviye getirelim. PowerPoint seçeneklerine geldik. Popüler'e geldik. Evet. Ekran ipucu stili seçeneklerimiz var. Ekran ipucunu da çok sık kullanabileceğimiz bir seçenek. Buradan ekran ipuçlarını gösterme, ekran ipuçlarında özellik açıklamalarını göster ve ekran ipuçlarında özellik açıklamalarını gösterme seçeneği var. Şu üstteki iki seçenek ekran ipuçlarını her halükarda göstermekte ama ikinci seçenek ekran ipuçlarında özellik açıklamalarını göstermiyor ama ilk seçenek gösteriyor. Şimdi ekran ipuçlarının ne olduğundan bahsedelim. Şu anda varsayılan olarak ekran ipuçlarını göstermiyor. Şimdi bir tane komutun üzerine gelelim. Üzerine geldiğimiz zaman herhangi bir hareket yok. Ve açalım. Ekran ipuçlarını göster diyelim. Özellik açıklamalarını göstersin. Şimdi şekiller çizim grubundaki şekillerin üzerine geldim ve bir tane iletişim kutusu çıktı. Burada bu komutun ne olduğu, bununla neler yapılabileceği, kısa tanımlaması ve yardım için ne yapmak gerektiği açıklanmıştır. Yani bir komut hakkında çok özet bilgi almak istiyorsak ve hiç bilmediğimiz bir komut varsa mouse'la üzerine gelerek bu şekilde iletişim kutusundaki açıklamaları okuyabiliyoruz. Burada bu iletişim kutusunda en üstte kalınla yazılmış kısım iletişim kutusunun ismi, alttaki ise özelliğidir. Hatırlarsanız Açıklamaları ve isimleri vardı. Şimdi açıklamalarını gösterme diyelim. Ekran ipuçları gösterilecek bu sefer ama açıklamaları gösterilmeyecek. Sadece ismi bu şekilde görüntülenecek. Bazı komutlar sadece şekillerden ibaret. Bunlarda olduğu gibi. Bunların ismini bilmiyor olabiliriz. Sadece ismini göstermek için bu şekilde mouse'un üzerine getirilmesi yeterli oluyor. Tekrar eski varsayılan haline getiriyorum. Varsayılan hali aslında ekran ipuçlarında özellik açıklamalarını göster seçeneğidir. Göster dedik. Tamam diyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Microsoft Office kopyanızı özelleştirin. Microsoft Office'i kurarken girdiğimiz kullanıcı adı ve baş harfleri buradan değiştirebiliyoruz. Ve kullanmak istediğimiz dil ayarları varsa buradan desteklenen dillerle dil ayarları diyelim. Evet, burada kullanılabilen düzenleme dilleri listeleniyor zaten. Bir de birinci düzenleme dili var. Burada sadece Türkçe tam destekli olmaktadır ama Türkçe hariç diğer diller, İngilizce de dahil, sınırlı destek verilen dillerdir. Dil ayarları hakkında kısmımız var. Evet, burayı geçiyorum. Evet, popüler kısmımız bu kadar. Popüler kısmında yine özetleyelim. Microsoft PowerPoint iki bin yedide sıkça düzenlediğimiz, sıkça kullandığımız özelliklerin düzenlemesini yaptığımız kısımdı. Şimdi yazım denetlemeye gelelim. Önce tamam deyip gözden geçir sekmesine gelelim. Ve şimdi yazım denetlemeye gidelim. Aslında yazım denetleme kısmında gözden geçir sekmesinin yazım kısmında kullandığımız, yazım grubunda kullandığımız seçeneklerin ayarlamalarını yapıyoruz. Yazım denetimi bir PowerPoint, PowerPoint sunusu içerisinde kullanılan kelimelerin, cümlelerin, sözcüklerin dil bilgisi ve yazım denetimlerini yapan seçenekti. Hatırlarsanız diğer Office programlarında da bu seçenek sıkça kullanılmaktaydı. Yazım denetimini istediğimiz dile göre yapabiliyorduk veya birçok ayarlamalar yapabiliyorduk. Yazım denetimi seçeneğinde olduğu gibi istersek buradan da genel ayarlarını yapabiliyoruz. Şimdi bu ayarlara bir göz atalım. İlk grubumuz otomatik düzeltme seçenekleri. İkinci grubumuz Microsoft Office programlarında yazım hatalarını düzeltirken. Üçüncü grubumuz ise PowerPoint içindeki yazım hatalarını düzeltirken. Şimdi ilk grubumuzdan başlayalım. Otomatik düzeltme seçenekleri. Gelelim.
Microsoft PowerPoint biz sunular oluştururken, slaytları oluştururken metin girdiğimiz zaman otomatik olarak bazı karakterleri veya bazı sözcükleri değiştirebiliyor. Bunlar yanlış yazılmış olabilir veya yazılması önerilen başka türlü simgeler olabilir. Birçok seçenekler olabilir. Ayrıca matematiksel ifadeler de olabiliyor veya matematiksel simgeler de olabiliyor. Örneğin biz bir PowerPoint sunusu içerisindeki metine parantez C, parantezi kapat yazdığımız anda hemen otomatik olarak yerine copyright simgesi gelmektedir. Hemen deneyelim. Bir sunu açtık ve buraya parantez C, parantezi kapat yazdım. Ve hemen copyright simgesi otomatik olarak geldi. Yani otomatik düzeltme seçeneğiyle bizim yazdığımız sözcük veya harf otomatik olarak düzeltildi. Bir de simgelerin yanında bizim sıkça yazabileceğimiz, yazması, yazmamız ihtimali olan yanlış kelimelerin düzeltme seçenekleri var. Mesela akşam üzeri sözcüğü ayrı yazılırsa otomatik olarak akşam üzerine birleştiriyor. Aritmatik yazıldığı zaman otomatik olarak onu aritmetik olarak düzeltiyor. Bunlar yazım hatalarıdır. Bunların bu şekilde düzeltme seçenekleri var. Ayrıca bunlar isten, istenirse değiştirilebiliyor. Mesela bir tanesini deneyelim. Hoşça kalı bitişik yazalım. Ve PowerPoint bizim için bunu ayrı yazacak mı bakalım. Evet, bakalım hemen düzeltme yapmadı. Otomatik düzelt seçeneklerini, düğmelerini göster dedik. Hoşça kal bitişik yazıldığı zaman otomatik olarak hoşça kal olarak düzeltmesi gerekiyordu. Burada bir yazım hatası olduğunu gösteriyor ama otomatik düzeltme yapmadı. Hemen bakalım. Otomatik düzeltme işlemimiz kapalı olabilir. Metni yazarken değiştir. Evet. Başka bir seçenek deneyelim. Alüminyum yazalım mesela.
Bunun bir yazım hatası olduğunu gösterdi ama bir başka seçenek deneyelim. Mesela astsubay yazalım bu sefer. Evet, bunun düzeltmesini yaptı. Hoşça kal yazalım tekrar. Evet. Az önce ufak bir hata yaptık. Bu hatamız ise bu girdiğimiz metni kabul ettirmeden alttaki kısma geçtik. O yüzden otomatik düzeltmeyi yapmadı. Alüminyum yazalım. Alüminyum olarak düzeltti. Boşluk bıraktım. Astsubay olarak düzeltti. Evet, otomatik düzeltme seçeneklerimiz de bunlar. Tekrar yazım denetlemeden devam edelim. Evet, burada birçok simge ve kelimelerin otomatik düzeltme seçenekleri bulunmakta. Şimdi diğer kısımlara bakalım. Otomatik düzelt seçenekleri düğmelerini göster. Göstermek istiyorsak bunların bu şekilde seçip veya inaktif yapabiliyoruz. İlk iki büyük harfi düzelt. Bazı cümleler yazıldığı zaman cümleler içerisinde bazı sözcükler eğer büyük yazılırsa yanlışlıkla ikinci harf de büyük yazılabiliyor. Örneğin cümleye baştan başladığımızı düşünelim ve yanlışlıkla ikinci harfi de büyük yazıyorum. Ve PowerPoint otomatik olarak yazdığımız ikinci büyük harfi küçük harfe çeviriyor. Burada gördüğümüz seçenek bunu otomatik olarak düzenleyen seçenektir. İlk iki büyük harfi düzelt. Tüm cümlelerin ilk harfini büyük yap. Eğer biz cümlelerimize küçük harfle başlarsak PowerPoint otomatik olarak cümleler başlarken büyük harfle başlayacağı için düzeltmesini otomatik olarak yapmaktadır. Tablo hücrelerinin yine ilk harfini büyük yap. Tablo hücrelerinde kelimeler yazıldığı zaman, cümleler yazıldığı zaman yine otomatik olarak PowerPoint bunun ilk harfini büyük yapmaktadır. Yine gün adları ve ay adları büyük yazılması gerektiği için ilk harfleri bununla düzenlemesi yapılmaktadır. Caps Lock tuşunun yanlış kullanımını düzelt. Bazen Caps Lock tuşunu açık bırakırız veya açık olduğunu düşünerek bir cümle yazarız. Büyük yazmak istediğimiz seçenekler küçük yazılır. Küçük yazmak istediğimiz sözcükler, kelimeler ise büyük yazılabilir. PowerPoint bunu fark ederek otomatik olarak düzenlemesini yapabiliyor. Mesela şöyle bir şey yapalım. Caps Lock'u açıyorum.
Boşluk bıraktım. Başka bir şey yazalım. Evet. Görüldüğü gibi ilk harfi küçük harfle yazdım. Diğer harfleri büyük harfle yazdım. Ve PowerPoint otomatik olarak bunun düzenlemesini yaptı. Yazım denetlemeye gelelim. Diğer seçeneklere bakalım. Evet, bunlar şimdilik bunlar. Bir de ilk iki harfi büyüt, düzeltin özel durumları var. Bazı kısaltmalar, örneğin A B D, apartmanın A P T'si, caddenin C A D'si yazılırken ilk harfleri büyük yazılmamalıdır. Bunlar özel durum. Yani burada ilk iki harfi büyük düzelt, tümcenin ilk harfini büyük yap seçeneklerinde eğer bunlar cümlenin başında kullanılıyorsa bunlar için ilk harfi büyütme seçenekleri kullanılmaz. Özel durumlarda gördük. Yazarken otomatik biçimlendir seçeneklerimiz. Bir de akıllı etiketlerimiz var. Evet, bundan da çıkalım. Otomatik düzeltme seçeneklerini inceledik. Şimdi Microsoft Office programında yazım hatalarını düzeltirken grubuna bakalım. Bu grupta yazım denetleme yapılırken bazı seçeneklerin atlanmasını, yani istisnai durumların gözden gelinmemesini sağlayan seçenekler bulunmaktadır. Örneğin eğer cümle içerisinde büyük harfle yazılan seçenekler varsa, sözcükler, kelimeler varsa büyük harfle yazılmış sözcükler yok sayabiliyor. Ayrıca sayı içeren sözcükler yok sayılıyor. Eğer bu seçenek olmazsa, bazı sözcüklerde sayı varsa bu yazım yanlışı olarak gösterilebilir. Bir de internet ve dosya adreslerini yok say. Dosya adresleri ve internet adresleri yazım hatası olarak gösterilebilir çünkü yazılan bazı adresler veya W W W gibi, H T T P gibi kelimeler, ifadeler Türkçe'de olmadığı için yazım hatası olarak gösterilebilir. Eğer bu seçenek seçilirse bunlar yazım hatası olarak gösterilmemektedir. Yinelenen sözcükleri işaretle bazı kelimeleri yazarken yanlışlıkla aynı kelimeyi birden fazla yazdığımız zaman bunun yazım yanlışı olup olmayacağını buradan belirtebiliyoruz. Almanca reform sonrası kurallarını kullan. Fransızca'da vurgulu büyük harfleri zorla.
Yalnızca ana sözcükten öner seçeneklerimiz ayrıca Fransızca modlarımızda görülmekte. Bir de PowerPoint içindeki yazım hataları düzeltirken, yazarken yazımı denetle, içeriğe göre yazım denetleme kullan, yazım hatalarını gizle seçeneklerimiz var. Yazım hataları, biz yazımı yazarken eğer bir yazım hatası varsa altını kırmızı zikzakla çiziyordu. Biz istersek bunları kaldırabiliyoruz veya gizleyebiliyoruz. Veya hiç yazım denetlemesini yapmasını istemiyorsak, sonradan kendimiz yapacaksak bu denetlemeyi, yazar, yazarken yazım denetle seçeneğini kaldırmamız gerekiyor. Evet, yazım denetleme seçeneklerimiz bunlar. Tamam diyelim. Şimdi diğer Office butonu altındaki PowerPoint seçeneklerinden devam edelim.